Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar şöyle ben hayatta mod hayatta kalmaya girdim. Sonra burayı böyle düzledim, böyle toprakları yaptım, böyle toprakla böyle düzledim. Topraklarla üç buçuk saatim aldı, düzledim. Merdiven falan yaptım topraktan. Sonra e, buraya ev yaptım. At aldım. Çiftlik yaptım bakın. Çiftlik. Köpek yaptım. Bakın burada atım var. Atı bu arada atın yeri var. Şurası. Atın yeri. Atın yeri bu. Atın yeri burası. Bunu böyle koyuyorum buraya. Çıkıyorum. Atı buraya koyuyorum. Bez çiftliği burada. Şöyle. Sonra köpeğimiz var. İşte köpek falan yaptım. Madene gittim. Gördüğünüz gibi işte bir şeyler falan topladım. Elmas set yaptım. Bir elmas kılıç yaptım. on bir tane elmas arttı. Bunları şey yapmadım. Harcamadım. Şu an harcamadım onları. Sonra madene gittim. Ay madene gittim ya. Madeni kendime yaptım direkt. Nasıl oldu biliyor musunuz? Bakın. Bak. Gerçekten çok üzüldüm ama ya. Üç buçuk saatlik bir video olmuştu. Sonra bu evin arkasında bak böyle şeyler var. Bakın. Meşaleler var. Bu meşaleleri takip ettiğin zaman seni bunlar bir yere getiriyor. Bak. Ha, şurada. Bakın buraya getirdi. Buradan da şurası var bakın. Burası. Buraya merdiven yaptım. Kendim buradan atlayacağım. Atlamadan önce şunu şöyle bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bugünkü şeyimiz, bugün maden ineceğiz. Ama bu arada arkadaşlar videonun kaydı almamışım. İnanılmaz ya. Neyse artık buradan devam edeceğiz. Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Haydi başlayalım o zaman. Madene gidelim. Ne oldu lan buraya?
Bir boşluk var sadece. Bakın nasıl indik ya. Ha be. Şimdi buraya bir kapı koydum arkadaşlar. Buradan indik. Kapımızı koyduk. Buraya da bunları koyalım bari. Şimdi çıktık. Buradan kapıyı kapatalım, bir şey gelmesin. Buradan gittim. Kazdım, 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 kazdım. Bayağı buradan gittim. Maden bulamadım. Sonra şuradan döndüm. Tamam mı? Buraya girdim. Buradan gittim. Şu kapıdan girince alta doğru kazdım. Altta bir maden bulduk. Madene de bu arada sadece siz gör, hani bir daha gitmek istedim çünkü oyun gittiğimde görmediniz. Görün diye bir daha gitmek istedim. Orada şey var. Bakma, bakma. Aşağı doğru gideyim. Niye böyle oldu ya? Bakın burada zaten ışıklandırdım ben gide gide. Bir sürü ışık ekledim buraya. İşte şey. Bir sürü kömür vardı. Kömür yok. Bugün kömür biraz bulacağım. Her şeyimiz var. Demir çok var hatta ama yine de bulacağım. Set yaptım elmastan. Şimdi balta falan filan bir şeyler yapmak için biraz da elmas arayacağım. Bu arada ben demir demir değil mi bu? Aynen tamam. Demir de aa altın aynen burayı işaretledim. Altın değil lan bu. Altın mı? Çok var. Allah bitmedi gerçekten. Sen sakın gelme buraya köpüş. Şöyle yine ters tarafa gidiyoruz ha. Böyle gidelim.
Hadi çık artık be. Demir. Al abi, al abi, demir memir. Bırakma. Köpek kendini bulur ya. Bu köpeğin, köpeğe bir isim bulalım. Al. Anladım. Ne oluyor dedim de şey batmış. Bu köpeğe bir isim bulalım. Bir aldım. Burada mesela bunun ne işi var? Anladın mı? Altın mı? Değil mi onu da bilmiyorum. Abone olun siz. Ben çıkalım şöyle. Tamam, boş yere geldik. Burada şuraya gitmedim ben. Aynen. Bak burada bir ışık bile yok. Buraya gitmedim. Buraya gidelim. O bulduk. Oğlum her tarafta var. Şöyle koyalım ya. Biz aşağıda kaybetmeyelim biz yolu ya. Oo, lav bulduk. Lavın olduğu yerde elmas vardır. Büyük maden vardır. Büyük maden.
Lavın sesini duyduk ama. Bak. Bu kazma patlayacak. Ay. Çabuk yemek yemek yemek. Eyvah, ölüyorduk ha, az kalsın. Vallahi az kalsın ölüyorduk. Aa, yine geldim. Ben malım ha. Yapma ya. Neyse uyuyalım. Çıktım. Şimdi elmas vardı biliyorsunuz bizde. Oradan toplamadık, burada vardı. Şunlar altın mı diye bakacağım. Bu ne böyle? Ben de böyle bir şey. Ben anlamadım. Dur bir bekle, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Altın bende ne işe yarıyor? Bu. Hiçbir şey yaramıyor. Mesela diyelim. Mesela kılıç yapmak istiyorum. Şöyle bakalım. Kılıç. Bir de balta şöyle. Olmuyor, hiçbir şey olmuyor. En iyisi ben bir kılıç yapayım. Bir tane elmas. Bir tane balta yapayım ben. Kaç tane kaldı? Üç tane kaldı. Üç tane de. Yok, altı tane var daha.
Altı tane ne oluyor? Kazma kazma aynen. Bir tane daha yapalım. İki kazma yaptık. Şimdi bu doldu ya. Bu bayağı dolu. O yüzden bunu üstümüzdeki şeyleri atalım şuna ya. Vallahi atalım. Her şeyi boşaltıyorum. En son alırım her şeyi. Bir kılıç, bir balta, bir kazma. E ne olur ne olmaz diye bir büftek. Sonra biraz odun lazım olur. Ama bu kadar değil. Dur. Biraz fazla. Biraz fazla. Lazım. Tamam, iyi. Buraya gelelim. Şundan koyalım. Yani lazım lazım olursa öyle kalmayalım. Bundan lazım olabilir. Üstüm başım çok iyi, tamam. Arkadaşlar, e, arkadaşlar envanter modunu açtım. Hile mi bilmiyorum ama yani ben açtım üstündeki eşyalar gitmesin diye. Bu arada şu tarlayı şey yapalım ya. Üstündeki eşyalar gitmesin diye vallahi ben yaptım. Ama kapatmamı istiyorsanız kapatabilirim. Yorumlara yazın yani. Şu an böyle. Ben şu çiftliğe bakayım arkadaşlar. Şimdi çiftliğe biraz daha hayvan getirelim. Gelin beyler buraya. Gelin. Azaldı sayınız, gel. Besle. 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 Tamam mıyız beyler? Size, senden o çıktı, senden o çıktı. Durun. Bir daha olur mu öyle bir şey? Sen mi besle? Seni de besleyelim, büyütelim be. Büyütemedik vallahi. Sen yine büyüdün. Hadi görüşürüz. Hadi gençler. Bakalım şunu da şöyle buğdayları.
Evin altına bir yeraltı çıkayım mı? Ha, yeraltı ineyim mi? Ne dersiniz, yeraltı evin bir altı olsun yani. Yapayım mı öyle bir şey? Bir aralar yapıyorduk çünkü çok güzel oluyordu. Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı? Bilmiyorum ki ya. Bu arada şu yerleri değiştireyim bak, toprak burası. Üşürüz ya vallahi. Biraz gerçekçi yapalım şunu. Şu toprak olma. Evet. Çok iyi oldu. Şimdi şu atı sürelim biraz ya. Gel bakalım, gel. Babaya gel gel. Hı. Çıkar mıyız? Ha, çıktık. Böyle çıktık, onları kapatalım. Biraz gezelim abi. Atla. Sonradan videoyu bitiririz. Öbür bölümde evin altını altına ineriz. Hayır at. Sana da bir isim bulacağım. At kardeş. Hatta ben sana bir isim buldum. Ata arkadaşlar şey diyelim. Ee, Muzaffer. İnanılmaz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video bitmiştir. Öbür bölümde görüşürüz arkadaşlar.